Nazilli halkımıza tekrar geçmiş olsun. Bağcılı'daki vatandaşlarımıza da geçmiş olsun. Yine bir yağmur uyarısı. Vatandaşımız gerekli tedbirleri aldı ama işte gördüğünüz üzere derelerden gelen su yaklaşık 1,5 tonluk kayayı taşıyarak mezarlık duvarını, istinat duvarını tahrip etmiş. Menfezin kenarındaki istinat duvarını tahrip etmiş. Yaklaşık 4-5 tane mezarımızın da kaybolmasına, üstünün örtülmesine sebebiyet vermiş durumda.
Evet.
Yolların hali ortada. Dereler taşmış. Yine yollar çamur ve taş içerisinde. Aslanlı'nın oradan başlayıp Bağcılı'nın Suluyer Mahallesi'ne kadar her tarafta dere akıntısı, dereyle beraber gelmiş rusubat ve kapanmış yollar. Vatandaşlar yollarda kalmıştı. Ben çalışma arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Kamu kurumlarında görevli arkadaşlarıma da çok çok teşekkür ediyorum. Hep birlikte bir şeyler yapmaya çalıştık. Ama istiyoruz ve diliyoruz ki bu derelerin menbaasında tensip bentleri yapılarak bu rusubat, sel ve diğer malzemenin tutulması suretiyle tekrar bu taşkınlara sebebiyet vermesin.
Evet.
Muhtarım da köylümüz de bu işten çok çok rahatsız. Hep köyün merkezinde söz konusu oluyordu.
Evet.
Afat, işte taşkın. Şimdi gelen suyla derenin kenarındaki bentler de çökmüş.
Büyük yerler.
Yolun altı oyulmuş. Elektrik direklerinin altı oyulmuş. Bunların hepsi kamu zararı. Ben yetkililerimiz, sayın milletvekillerimizden, bakanlarımızdan, bütün yetkililerden rica ediyorum. Gerçekten yani yağmur yağdığında Karadenizli hemşehrilerimizin affına sığınarak, Temel'in güzel bir fıkrası var. O muz kabuğunu gördüğünde yine basıp düşeceğim diyor. Biz de yine bir yağmur uyarısı geldiğinde yine Nazilli'nin bir yerinde sel olacak. Yine bir dere taşacak. İşte görüyorsunuz burada kanalizasyon falan yok. Gelmiş. Dere yatağının içerisinde kontrolsüz bir şekilde akış sağlanmış. İnmiş, bir tane de menfez yapılmış. Küçük kalmış zamanında, özel idare zamanında yapılmış.
Evet. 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 Büyülmesi lazım bunları.
Büyütülmesi lazım. Mezarlık etrafında yapılmış duvarı tahrip etmiş. Mezarlıkların gömülmesine sebebiyet vermiş. Yollar çamurun içerisinde. Mahallelerin hepsi çamur içerisinde.
Evet.
Yakışmıyor bunlar 21. yüzyıl Türkiye'sine. Ben devlet büyüklerimizin bu konuda gerekli hassasiyeti göstererek Nazilli'mizin gerekli ve hak ettiği yatırımları alarak bu sorunların çözüleceği ve Nazilli'de vergisini veren, askerliğini yapan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları de, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı devletinin vatandaşlarımızın en güzel şekilde, çağımıza yakışır şekilde, devletimize yakışır şekilde yaşanır bir ortamda hayatlarını sürdüreceklerine inanıyorum.
Doğru söyledin başkanım.
Geçmiş olsun muhtarım.
Çok sağ olun başkanım. Hepimiz.